Nefesler tutuldu ve beklenen o an geldi. Yaklaşık üç buçuk milyon adayın katıldığı üniversite sınavının sonuçları bugün açıklandı. Peki adaylar tercihlerini nasıl yapmalı? Yani doğru bir tercih için nasıl bir yol izlemeli? Yanımızda konuğumuz var, eğitim uzmanı Adil Kurt. Efendim hoş geldiniz yayınımıza diyelim ve hemen başlayalım mı?
E, hedeflerini önce öğrenciler belirlemeli. Çünkü üniversite sınavına e, uzun bir zaman içerisinde hazırlanan adaylar şimdiki on beş gün içerisinde öncelikle hedefini belirlemeli. Hedefi belirlerken kendisine ben kimim, kim olmalıyım, ileride ne yapacağımı düşünerek hedef belirlemeli. Bu hedefin üzerinden sonra mesleğe geçmeli. Hangi mesleği yapabilirim? Yani kan tutan bir insanın tıp fakültesine doktor olması söz konusu olamaz. Kendisini hangi meslekte daha iyisini yapacağını, yani e, kendisini tanıdıktan sonra mesleğini belirleyip o mesleğin üzerine e, okulları araştırmalı. Bunlar tamamladıktan sonra bölümleri ve üniversiteleri, hangi üniversiteleri, vakıf üniversiteleri mi, devlet üniversiteleri mi? Bunun ayrımını yapmalı ya da ikisi birlikte. Bunları yaparken ise kesinlikle o üniversiteyi iyi tanımalı. O üniversite içerisindeki puanını tutmasından daha ziyade biraz yukarı biraz aşağı puanları e, üniversiteleri iyi tanıdıktan sonra bölümü araştırmalı. Üniversiteleri tanırken de kesinlikle o üniversiteye gidip, o bölüme gidip, o bölümün hocaları nasıl bir eğitim yapıyor, o bölümden son birkaç yılda mezun olan öğrenciler neler yaptı, hangi işleri yapıyor, nerelere girebiliyor, staj yapılabiliyor mu, o üniversiteler e, yurt dışıyla bağlantısı var mı, iyi bir yabancı dil veriyor mu, o üniversitelerin network olan bir yerde öğrenciye ortam sağlıyor mu, bunu araştırsınlar. Bu araştırmalar yapma, yaptıktan sonra da tercihe geçtiğinde puanla değil sıralamaya göre tercih yapmaları gerekir.
Efendim öğrenciler genellikle sıralama üzerinden değil de puan üzerinden bir tercih yapıyor. Bunu da siz zaten az önce ifade ettiğiniz yanlış bir tercih oluyor. Peki nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Kesinlikle sıralamaya göre yapılmalı. Örneğin geçen sene dört yüz beş puan alan bir öğrenci geçen yıl doksan dokuz bin beş yüz iken bu sene yüz dört bine düştü. Öğrenciden gelen sonuçlara göre arada dört bin beş binlik bir fark yaptı. Ancak her üniversitede, her bölümde bu böyle olmayabilir. Şartlara göre e, te-, tercih yapılan okullardaki kontenjana göre değişebilir. Buna göre sıralamaya düşündükten sonra sıralamaya göre kendisine tercih yaparken ilk beşte daha yüksek okulları, daha düşük sıralamalı okulları seçip daha sonra kendi sıralama doğrultusunda okulları sıraladıktan sonra en altta da kendisine e, bir boşta kalmayayım, üniversite okuyayım mantığıyla seçeceği okul varsa seçebilir. Ancak burada şu çok önemli, okumayacağı bir okulu seçmemeli.
Bu sene e, çok miktarda öğrenci, üniversite okuyan öğrenci sınava girdi. Bu yanlış tercih nedeniyle girdi. Bir yıl okudu, bir yılını e, daha sonra tekrar sınava girdiği için bunun ortaöğretim başarı puanı da düştü. yüzde ellisi alındı. E, geçen seneki puanı da almış olsa aynı yüzdeliğe ulaşamadı.
Efendim çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet, üniversite sınavının sonuçları açıklandı. Ee, sonuçlar açıklandı. Tercih maratonu ise yirmi yedi Temmuz'da başlayacak. Biz de uzman konuğumuzla birlikte adayların nelere dikkat etmesi gerekiyor tercih döneminde dedik.